Ver. Çok şekerli yapaydın.
Sade. Azize şeker koymayın dedi. Şeker sana yasak.
Azize nereden bilecek?
Hasibe, bundan sonra bu askerler mi seninle beraber gezecek?
Hı. Dibimden ayrılmaz cenabetler. Hep oğlum olacak kişinin işi bu.
<laughs> Makala periyohi. Demek bu yaştan sonra civanlar gezdirecek seni ha?
Zevzeklik etme Marika, kalkar giderim.
Hey, anlat bakalım. Ev nasıl, güzel?
Evleri batsın. Güzel, güzel.
Nasıl güzel, anlat.
Koltuklar filan İtalyan mı ne işte.
İperiksomenamari. Ya avizeler?
Ha, bu taşları nah bu yumruğum kadar.
<gasps> Yalan.
Musaf çarpsın.
Anlatsana, bu zevci nasıl? Ne yer, ne içer, ne konuşur, ne giyinir?
Ay sık boğaz etme Marika. Benim derdim dağlara sığmaz zaten. Ne yapacaksın öğrenip de elin kadınına?
Ay deme öyle Hasibe. Ne oluyor Mori? Aksi giden bir şey var.
Doğru giden bir şey mi var desene Marika. Oğlum, civanımın güzleri bağlı sanki. Azize o eve girdi gireli. Ha böyle, böyle. Yüzünü ününden kaldırmaz.
Hasibe, bir şey diyeceğim de dilim varmıyor.
Ne? Deyiver hele.
Bunlar büyü yapmasın sakın Fre, he?
Ağzın ne der Marika? Ne büyüsü?
Ben Hacı Mihalis için gitmiş idim. Bu buğdayı yaktılar, bereketi bağlamış dediler.
Kim yaptı bunu?
Akça Arife.
Gördün mü onu? Gördün mü? Yani herkesin dediği gibi mi? Çok merak ederdik ama gitmeye korkardık.
Hem de nasıl, Hasibe, hem de nasıl dediklerinden fazla. İster misin bu sıkıntıyı çözsün, oğlunu Azize'yi ferahlatsın, he?
Akça Harife Hatun.
Sen gidebilirsin kızım. Misafirimizle ben alakadar olurum.
Kol ağası Abbas'ın yiğit zevcesi. Bir yolluk elini ver hele. Bu demir yılan olmuş, sızmış araya. Oğlunun sana söyleyemediği çok şey var Hasibe kadın.
Peki ben ne derim? Akça Arife söylesene, nasıl konuştururum o dilleri? Neler saklar bizden civanım?
Kızının içi yanar. Arada başka kadın değil, oğlunun kendisi var.
Başka kadın yok mu yani? Civanım başka kadına gönlünü kaptırmadı mı? Gözlerimle gördüm der gelinim.
Göz her şeye kadirken bir tek kendisini bilmezmiş. Günü gelince oğlun kelamlarını edecek sana. Şimdi al bunu. Sakla. Kılıcın kesemeyeceği, ayıramayacağı zamanlar yakındır. Kapıda olanı içeri buyur etmek gerek.
Veronika.
Ne oluyor burada? Siz ne işler çeviriyorsunuz benim evimde? Bu ne cüret?
Ateşler çekildi. Yandığın yer soğudu. Vaktinden evvel ölene ağıt yakanı gördüm de... sen ölmemişe niye ağıt yakarsın kadın?
Ateşler çekildi. Yandığın yer soğudu. Vaktinden evvel ölene ağıt yakanı gördüm de... sen ölmemişe niye ağıt yakarsın kadın?
Veronika. Ne bu vaziyetin yine?
Ölmemişlere niye alt yakarsın dedi. Ölmemiş dedi.
Kendini topla Veronika. Yakında büyük zaferimiz tescillenecek. Bu halin beni çok üzüyor.
Leon nerede?
Vazifeye gönderdim.
Nasıl? Kimle gitti vazifeye? Cevdet'le mi gitti?
Evet.
İyi. O halde emniyettedir.
Destur.
Beni o kadına götür.
Hasbinallah. Hangi kadına?
O eve gelen kadına. Hemen görmem lazım.
Hele bir sakinleş Veronika Hanım.
Sen yardım etmezsen kendim de bulurum ben.
Tamam. Gidelim. Hadi. İşte geldik. Burası.
Yüreğin iki parça. Biri gün, biri gece. Biri ay, biri güneş.
Ne oldu, ne gördün?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.